Dolar tahminleri konusunda hep ses getiren ekonomist Necmettin Batırel yine çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Bir televizyon programında yaptığı şakadanak yorumu ile tanınan Türkiye Gazetesi yazarı Necmettin Batırel, Türk ekonomisinin tarih yazdığını savunarak Merkez Bankası'nın kasasının dolup taştığını söyledi. Batırel, bugünkü yazısında Türk ekonomisinin tarih yazdığını iddia etti. Batırel, Türk ekonomisi tarih yazıyor. Güven artıyor, rezervler dolarla dolup taşıyor. sekiz yüzlerden iki yüz yetmiş beşe inen beş yıllık risk primi desteğiyle yabancılar akın akın ülkeye geliyor, dövizden kaçış hızlanıyor, Türk lirası güç kazanıyor. O E C D ülkeleri arasında en hızlı büyüyen ülkeyiz, dedi. Batırel, Mayıs sonundan bugüne rezervlerdeki artış kırk dört virgül bir milyar doları bulduğunu ifade etti. Batırel, açıklamasının devamında, swap hariç net rezervler altı virgül beş ayda yirmi bir virgül bir milyar dolar artarak eksi otuz dokuz virgül iki milyar dolara geriledi. yirmi beş Mayıs'ta bu rakam altmış virgül üç milyar dolardı. Merkez Bankası'nın kasası ağzına kadar doldu, artık yabancı paraların desteğine ihtiyaç duymuyor, ifadesini kullandı. Dövizde kalanların "yandım Allah" diye bağıracağını iddia eden Batırel, önceden Merkez Bankası kurlar yükselmesin diye piyasaya döviz satardı, şimdi tam tersini yapıyor, kurlar aşırı düşmesin, ihracatçı zarar etmesin diye piyasadan döviz alıyor. Dövizde kalanlar "yandım Allah" diye bağıracak. Bu resim şüphesiz yeni ekonomi yönetiminin eseri. Peki soruyorum size, bu ekibi kim seçti, onlara kim tam destek verdi? Olmasaydı biz bu tabloyu görür müydük, dedi. Küresel risklerin artması ve Fed kararlarına yönelik beklentilerle altın rekor seviyelerde geziniyor. Dolar endeksindeki değer kaybı ve altın ithalatına uygulanan kota gram altın fiyatlarını serbest piyasada bin dokuz yüz yirmi dokuz Türk Lirası seviyelerine kadar taşıdı. Uzman isim altının iki bin yirmi üç Ocak'tan bu yana gram başına dokuz yüz lira kazandırdığını ifade ederek piyasalar için önemli değerlendirmeler yaptı. Jeopolitik riskler bireysel yatırımcıdan merkez bankalarına kadar çok geniş bir yelpazede altına olan yatırımları artırdı. Fed'in Mart iki bin yirmi dört itibariyle faiz indirimlerine gideceği beklentisi sarı metalde ibreyi yeşile çevirdi. Yurt içinde gram altın fiyatlarının katlanması da özellikle küçük yatırımcının altına olan talebini artırdı. Gram altın kapalı çarşı piyasalarında iki bin lira üzerindeki seyrine devam ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk altın piyasalarını yorumladı. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen son verileri Fed'in iki bin yirmi dörtte parasal genişlemeye gideceği yönündeki bahisleri destekledi. Altın Cuma günü ons başına iki bin elli beş doların üzerine çıkarak rekor yüksek seviyesine yaklaştı.
Amerika Birleşik Devletleri P C E fiyatları Kasım ayında piyasa beklentilerinin aksine beklenmedik bir şekilde yüzde sıfır virgül bir düştü. Ülkenin üçüncü çeyrek G S Y H'sine ilişkin veriler Fed'in Mart ayında ilk faiz indirimine ilişkin umutları güçlendirdi. Altın, düşük faiz oranları ortamının külçenin cazibesini arttırması nedeniyle ikinci haftada da yükseliş yolunda ilerledi. Gram altın gelişmelere paralel olarak rekor seviyeleri test etmeye başladı. Dolar kurundan destek alan gram altın kapalı çarşıda iki bin lira üzerinden işlem görüyor. Aynı dakikalar itibariyle çeyrek altın üç bin iki yüz yirmi liradan, Cumhuriyet altını on üç bin yüz otuz liradan satılıyor. Ekonomi Gazetesi YouTube kanalına konuşan Yıldırım Türk altın piyasalarını değerlendirdiği yorumunda şu ifadeleri kullandı: altın fiyatında yukarı yönlü seyir hala devam ediyor. Önceki haftaki F E D toplantısı öncesinde bin dokuz yüz yetmiş altı dolara kadar gerileyen altın, F E D toplantısı sonrasında Powell'in yaptığı açıklamalar iki bin doların üzerine yükselmesinde etkili oldu. Şu anda da iki bin doların üzerinde devam ediyor. Diğer taraftan yine altını besleyen gelişmelerden birisi dolar endeksinin düşüyor olması ve Amerikan on yıllık tahvil faizlerindeki gerilemeler ve dolar endeksindeki gerileme şu anda euro dolar paritesi bir onlara çıkmış durumda. Özellikle yılbaşında yani iki bin yirmi üçün başında altının iç piyasa fiyatı bin yüz liraydı. Şu anda bin iki iki bin Türk lirası dediğimiz zaman neredeyse dokuz yüz liralık bir fark var. Enflasyona karşı yüzde doksan kazandırmış gibi görünüyor. Yani enflasyon yüzde altmış beş olmasına rağmen altının yüzde doksan gelmiş olması burada bir reel getiri elde etmesine neden oluyor. Borsada da finansal okuryazarlığı yüksek olan insanların daha çok ilgi gördüğünü ve son dönemde de gençleri biraz ilgi görmesine rağmen hala şu anda orada da bir sıkıntı olmaya başladığını ve o nedenle de portföylerde yüzde otuz yüzde kırk altın bulundurulması gerektiğini. Bu coğrafyada yıllardan beri altının bireysel yatırımları koruma, kişisel koruma nedeniyle tercih edildiğini görüyoruz. Altın piyasasıyla ilgili yeni yılda yaşanacak gelişmeler milyonlarca altın yatırımcısı tarafından yakından takip edilirken, ekonomi yazarı Necmettin Batırel altın fiyatlarıyla ilgili öngörülerini paylaştı. Türkiye'de en çok tercih edilen yatırım araçlarından birisi de altın olurken altın yatırımcılarını yakından ilgilendiren açıklamalar geldi. Yatırımcılar piyasada yaşanan gelişmeler kadar aynı zamanda uzman isimlerin yorumlarını da yakından takip etmeye devam ederken ekonomi yazarı Necmettin Batırel'den dikkat çeken açıklamalar geldi. Altın fiyatlarına dair öngörülerini paylaşan ekonomi yazarı Necmettin Batırel, iki bin beş yüz Türk Lirası seviyelerini işaret etti.
Gram altının iki bin Türk lirası olacağını öncesinden bilen Batırel, faiz indirimi beklentisiyle beraber o tarihi işaret etti. Ons altın fiyatlarındaki hedefin iki bin yüz dolar olduğunu işaret eden Batırel, bu seviyeye gelmesi halinde iki bin beş yüz dolarlar üzerindeki değerlendirmelerin de konuşabileceğini ifade etti. on dokuz Ağustos tarihinde paylaştığı tahminlerine göre ons altının iki bin yetmiş dolara ulaşmasını ve gram altının iki bin lirayı test edeceğini söylemişti. Altın fiyatları ile ilgili tahminlerini paylaşan Batırel şu ifadelere yer verdi. Altın, iki bin yirmi dört yılında iki bin beş yüz lirayı aşabilir. Merkez Bankası'nın attığı adımlar, Türk lirasını koruma kalkanı olarak etkin bir şekilde işlemeye devam ediyor. F bazlı reel efektif döviz kuru, Ekim ayında elli beş virgül doksan seviyesine yükselerek Türk lirasının son iki ayda değer kazandığını gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri'li dev yatırım bankası Citi, dolar, Türk lirası kuru için iki bin yirmi dört yılı için ortalama otuz beş virgül doksan üç, iki bin yirmi beş yılı için ise ortalama kırk bir virgül elli dokuz tahmininde bulunurken, iki bin yirmi üç için ise ortalama yirmi beş virgül doksan dokuz öngörüsünde bulundu. Altın döneminde olduğumuzu belirten ekonomist Şeref Oğuz, Ekonomim web sitesindeki yazısında altının hızlıca yükselmesini zıplayarak gitme şeklinde ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D faiz politikasına da değinen Şeref Oğuz şunları söyledi. Finansal piyasalardaki kaotik süreçler, yatırımcıları bildikleri enstrümanlara sığınmaya iter. Şimdi de altın dönemindeyiz. Altının ons fiyatı, Fed'in faiz indirimine yönelik beklentilerle tarihi rekorunu iki bin yüz kırk sekiz dolara taşırken, gram altın zirvesini yeniledi ve iki bin liraya yaklaştı. Adeta zıplayarak gidiştir bu. Dünyada yaşanan olumsuz gelişmelere dikkat çeken Şeref Oğuz, bu dönemlerde altının prim kazandığını vurgulayarak şunları paylaştı. Yatırımcılar için altın korunma limanıdır. Zira sadece sarı bir metal değil aynı zamanda ziynet eşyasıdır. Üretimi kıttır. Kaynakları azdır. Likite en yakın enstrümanlardandır. Merkez bankalarından tutun da evlenecek çiftlere kadar tercih edilen bir emtiadır. Kaldı ki küresel risklerden etkilenir. Tarih göstermiştir ki jeopolitik riskler arttığında altın fiyatları bundan etkilenir ve tırmanır. Ayrıca merkez bankaları da altın toplamaya başlar. Bu durum, arzın sınırlı olduğu süreçlerde fiyatları yukarı doğru iter. Bunun yanı sıra belirsizliğin hakim olduğu piyasalarda altına olan teveccüh aşırı tırmanır. Şeref Oğuz, altın fiyatları ne olur sorusunu şöyle yanıtladı: nakit altın candır. Altının olsun. Yanında olsun. Altını olan bozmasın.
Altını olmayan da K K M'den çıkacakların da altına bir yolu düşsün. Şeref Oğuz, altını besleyen hangi gelişmeler olacak sorusuna da şöyle yanıt verdi, belirsizlikler altını güçlü tutacak. Savaşın getirdiği küresel riskler yüksek.